Neredeyiz? Şehirdeyiz ama şehirde değiliz. Bugün ne yapacağız? Sıcak ev vs soğuk ev yapacağız. Ama yanlış oldu arkadaşlar. Tam da simetrik olmadı. Bunu düz yaptım böyle. Kapısını burada kapısı yok. Yanlış yaptım. Buraya doğru yaptım. Ama neyse. İçerisini düzenleyeceğiz. En iyi ev hangisi olacak? En sonunda bakacağız ve kapıştıracağız. Azıcık kırmızı ev küçükmüş gibi duruyor. Yani sıcak ev. Sıcak yapacağız içerisini bayağı bir. Soğuk eve de bayağı bir soğuk yapacağız. İlk başta sıcak evden başlayalım. Burası bahçesi zaten. Burası da içerisi. Buraya o halılardan ekleyelim. Bir saniye. Kendi skinimi yapacağım. Nerede kendi skinim? Ah ve sonunda. Arkadaşlar bakın kendi skinim. Buydu. Merdiven. Merdivenlerin sitesine şöyle. Tamam. Şimdi oldu. Bu halıların aynısını alayım. Halı yazınca zaten çıkıyor. Şimdi aynı renkleri alayım. Zaten öyle ev. Çünkü şöyle şöyle koyayım. Şöyle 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 böyle böyle. Şöyle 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 böyle böyle böyle. Tamam. Burası mutfaktır %100. Burası yapılmış. Şimdi bu mutfağı bayağı bir sıcak yapacağım. Aklıma bir fikir geldi. Hem de bayağı bayağı bir fikir. Sıcak bir şeyler lazım. Ne olabilir mesela? Şu olabilir. Kamp ateşi. Evde ne işi var ben de bilmiyorum. İkisini de alacağım. Mutfak ki çok sıcak yapacağız.
Baya baya bir sıcak olacak zaten. Her tarafını böyle böyle koyacağım. Burası da bakın şeyi. Neydi lan onun adı? Böyle bir şeyler de neyse. Sesi duyuyor musun? Saçma bir ses. Ben üst kata çıkacağım. Bu ne? Aklıma bir fikir geldi. Neyle ısınır? Kömürle. Bir de kömürle ısınmamız için mesela bunu koyuyorsun. Lan. Bu ne? Ne olmadı? Yeter ya. Odun odun odun. Kodun yok mu yerde kodun? Yok. Odun yok. Aa, kulaklarım. Ne biçim ses? İşte çok saçma. Neyse ya, boş verin. Şeyler şimdi. Aa, aklıma bayağı bir fikir geldi. Ama nereye yapsam ki? Neyse buralara yapayım. Mutfakta da olmaz ki. Şurada küçük küçük yapsam. Tabii ki de hamam. Çok sıcak. Şöyle su da alalım. Sıcak su. Şöyle hamam. Havuz gibi soğuk değil o. Çok sıcak, çok sıcak Allah. Sıcak olmasın diye Allah ne koydum? Tamam.
Şuralarını düzenleyelim. Daha soğuk ev de var. Neyse ya, düzenlemeyeceğim. Böyle dursun. Altına da bunları ekleyemiyorum. Peki şunları ekleyelim. Olmuyor. Lan burayı tamir etmemiz lazım. Olmuyor. Neyse böyle olsun. Sönüyor çünkü. Burayı bitirdik. Şimdi burada sıra, burada televizyonumuz var. Televizyonun altına da ekleyemiyorum. Şu pek köşeyi de ekleyelim. Şuradan sıcaklık gelsin. Şöyle şöyle. Oo. Bayağı bir sıcak yaptım arkadaşlar. Bu ne biçim ses? Şimdi başka bir şey daha koysam ne olabilir, ne olabilir? Aklıma çok iyi bir fikir geldi ama çok saçma. Lav tabii ki de. Lavı yanlışlıkla girmesinler diye böyle altlara koyacağım. Böyle altlarda lav olacak. Lan ev yanıyor. Ev yanıyor. Ev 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 ev. Lan su. Sonunda. Lan ne oluyor? Su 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 su. Arkadaşlar şimdi sıcak evi bitirdik. Soğuk eve git. Arkadaşlar şimdi soğuk evdesin. Bu ne? Bitmiş ev. Full yanmış. Her taraf ya. Bir şey kalmamış. Etraf kül olmuş ya. Bu ne? Lavı ben niye ekledim ya? Keşke eklemeseydim. Hepsini yanlış.
Arkadaşlar ya. Kapatamıyorum. Arkadaşlar tamir oldu evimiz. Şurada son bloğu. Ön tarafı yanmamış. Bir tane blokluk yapmış sadece. Yani daha da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar soğuk evde sıra. Ve içerisine geliyoruz. Ve burayı ne yapacağım? Burası tuvalet. Burası banyo yani. Banyo olacak. Buraya da havuz yapacağım. Arkadaşlar video çok uzadığı için ben video dışında yaptım. Böyle buzlar da koydum. Normal buz koymayayım sonra erir. Bunları koyayım. Böyle soğukluk yaptım ilk baştan. Göstereyim bakın. Bu da çıkış kapısı böyle. Diğer çıkış bakın. Böyle karlar da var. Soğuk olduğu için. Burada çok iyi oluyor böyle karda duruyorsun. Kapılar da kar oluyor öyle. Buralarda böyle burayı zaten şey yapmış. Burası da havuzumuz.
Buraya da su koydum. Banyo olsun diye. Buraya da H yazdım. Havuz. Havuzun H'si. Burası bitti yani. Burası bitti. Buraya da böyle halı koydum. Bir de yanına böyle bir şeyler çizmiş gibi bir şey yaptım. Burası bayağı bir dondurttum burayı. Fırınlardan bir şey olmasın diye su bile koydum. Altına bile buz koyacağım. Çünkü ocakta bir şey yakınca sıcak şey görünüyor ya. Bir şey aktığı için, öyle olduğu için o yüzden. Şimdi üst katta sıra. Üst kata çıktığımızda böyle zaten. Burayı şöyle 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 şöyle. Bayağı da oldu. Koydum. Böyle karlar da koydum. Bir şeyler yazdım. Anlayamadım. Böyle soğuk evde.
İşini mi tasarlıyorsun?
Çoktan yaptım. Bitti. Böyle.
Sıcak evi yaptın mı?
Hı hı. Arkadaşlar bu da bu kadar. Köpek var. Çiftine bak. Köpek zırhı.
Hı.
Hı hı. Hangisi daha iyi oldu şimdi? Sana göstereceğim. Sıcak ev vs soğuk ev. Şimdi ilk bir sıcak eve bir giriyorum. Dünyanın en sıcak evlerinden bir tanesi. O kadar abarttım ki. Açıyoruz, burası hamam. Sıcak olsun diye.
Oğlum yerleri niye medyatif?
Burada da ateşler var. Hı?
Medyatif.
Burada böyle ateşler var. Buraya ilk başta kömür koydum. Böyle var. Sonra üst katı da yaptım.
Ben
Bak böyle. Bir soğuk evi zaten biraz önce gördüm. Hangisi daha iyi? Karlar falan koydum hızla.
Abone mi?
Arkadaşlar sizce hangisi daha iyi yorumlara yazın.
Siz beğenin, ben beğeniyorum.
Ve bye bye.